Merhaba arkadaşlar, bugün Zaptiye Osmanlı oyunu oynayacağız. Yani bu Osmanlı İmparatorluğu'na gibi bir oyun. Benzer bir oyun. Halitanızdan de görmüşsünüz Halitanızdan. Saldırı olacak, olabiliyor. Saldırıya da geçebilirsiniz. Şimdi bugün öylesine harita var aslında. Harita nerede? Aha. Saldırı yokmuş ama şurada bir şey varmış. Arkadaşlar namaz çıkınca da şey olabiliyor. Mesela sizde olabiliyor yani. Namaz kılmaya girebiliyorsunuz ama içine giremiyoruz. Caminin içini göremiyoruz maalesef. Canım gitti. Burada abdest almanız lazım önce. Tamam, abdest aldık. Normalde namaz kılmıyor. Kılacak da kılınmıyor. Neredeymiş o sorun? Aha. Bu sorunmuş. Bu. Ne olmuş? Gittim. Aha, o zaman bir savaş çıkıyor. Bizi işgal etmeye başlamışlar. Burada nöbet tutmam lazım. Ben hep burada nöbet tutuyorum da hava değişik. Arkadaşlar bura tahminlerime göre burası şey ya Beyoğlu ya da Sultanahmet. Oralar olabilir. Aksaray bilmiyorum, Aksaray olamaz. Burası İstanbul'dur ama. Ama normal bir adadayız ama burası İstanbul'a benzer bir yerde. Niye bunlar gelmiyor? Yoksa bunlar zaten şeydeler mi? İşgal başlamaları lazım şimdi ama gelmiyorlar. Ara sokaklardan çıkabilirler. Ara sokaklara bakayım. Arkadaşlar nerede lan? Aha. Sesler geliyor ama anlayamadım arkadaşlar. Nerede atımız var? Muhtarın oraya da gidelim biraz. Aa, haydi. Başladı. Başladı. Kaç tane var lan? Arkadaşlar kaç tane var? Aha, Osmanlı müziği çaldı. Arkadaşlar tamamladık da canım gitti. Yine canım gitti. Bu can almanız için buraya gelebilirsiniz arkadaşlar. Namaz kılmadan önce abdest yapmamız lazımdır. Abdest almadan giremiyorsun. Bir de ezan okununca da oraya giremiyoruz. Tam git diyor ama içine göremiyoruz maalesef. Ben de size ara sokakları gezdireyim. Arkadaşlar sokaklarımız böyle. Bu büyük ihtimal Topkapı Sarayı'na benzer bir yer, bilmiyorum ama. Bakın ara sokaklarımız böyle. Muhtarın evine götüreyim size muhtarı. Muhtar vardı çünkü bir yerde. Aha arkadaşlar muhtarın yeri karşıda bir yer var. Orası muhtarın evi. Bura muhtarın köşkü.
Arkadaşlar oyuna çocuk olarak başlayacaksınız. Aa, bakın burada da abdest alabiliyorsunuz. Aa, tahtacı. Bunun bir adı vardı. Ahmet miydi bunun adı? Oyuna başlarken buradan bir odun almanız lazımdır. Ahmet de herhalde bunun adı. Bakın içi böyle. Ahmet de bakın atlarımız da var. Çatıdan da saldırırlarsa çıkabilirsiniz çatıya. Mesela buradan çıkabilirim. İşgale diğer iki bölümlere giderim. Çünkü bu da bir seri olacak. Arkadaşlar bakın çıktım. Bakın. Neden çıkma lan bu? Aha. İşgale birazdan gideriz. Bu oyun olmayabilir. Ya yine bir şey yapacağız arkadaşlar. Yine canım gitti. Devam ediyor arkadaşlar, bunu için göstermeyi unuttum. Bura normal bir yer. Bakın burada ne satıyorlar. Güzel mi tadı? Canım çekti. Neydi lan onu unuttum. Bakın yukarı çıkabiliyorsunuz. İşte böyle. Bildiğiniz bir Osmanlı İmparatorluğu Sarayı. Bakın şapkalardan da belli zaten Osmanlı İmparatoru oldu. Acaba Osmanlı İmparatoru vs Viyana Savaşı mı oluyor? <laughs> Ya da Safevi, ama Safevi şey değil mi? Azerbaycan eski bir şey. Aha, terzi dükkanı diyor arkadaşlar. Bu ne lan? Aa doğru arkadaşlar, size silahçıyı da göstereyim. Gibi. Arkadaşlar bakın burada pazar. Aa, az önce girdiğimiz yerde pazar oldu. Aha, silah var arkadaşlar. Ben bunu almışım herhalde. Bunlar çok güzel silah. En pahalısı bu da. Bu da çok pahalı. Arkadaşlar devam ediyoruz. İnsanların yüzü böyle. Bakın. Şeylerin de yüzü böyle. Bu nasıl yüz? Kalanların yüzü niye böyle onu anlayamadım. Aha bu da bizim yerimiz. Burada babamız varmış. Babamızmış. Bakın babamızı göstereyim size. Şöyle gözükür. Bu bizim babamızmış. Oyunda başlarken öyle. Bu da bizim işte normal atımızmış. Kale başlarken binebilirmiş. Binemiyorum da. Aha. Şuna geleyim, şuna geleyim, şuna geleyim. Ne olacak? Şimdi saldırı mı olacak? Arkadaşlar saldırı olacak. Devam edeceğim. Allah. Buralarda işgal, buralarda nöbet tutarım. Bak, aha. Aha değilmiş.
İşgale başlayacaklarmış. Ben Viyana Osmanlı İmparatorluğu Savaşı diye sayacağım. Tabii o da olabilir. Aha. Selamun aleyküm. İşgale başladı. Herkes kaçsın. Nöbet tutuyorum ben. Şuna bineyim. Aha. Tamam bakalım sokakları temizleyek. Aha. Aha. Tekte. Oo, tek atışla. Mermi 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 bitmiş. Neredesin? Bakın arkadaş, işgal olunca eğilebiliyorlar. Sokakları temizleyeceğim şimdi. Sokaklarda bir şey var mı diye acaba. Bakıyorum. Aha. Vuramadım ki. Aha. Bana vuruyorlar lan. Oradan nasıl vurabiliyorsunuz? Kim vuruyor lan bana? Arkadaşlar bana vurmaya devam mı ediyorlar? Aha. Vuramadım neden? Aha. Aha. Kola. Ay pardon, kola diyorum, içecek. Mermi bitti lan. Kaç tane var? Arkadaşlar kaç tane?
Bebeğim, biz gideceğiz.
Arkadaşlar devam edelim.
Sen gelme o zaman.
Kapıyı kapa.
Sen gelme o zaman.
Bekle. Arkadaşlar burada birazdan videomuz bitecek. Arkadaşlar burada videomuz bitmiştir. Şimdi hoşçakalın. Bana kanala abone olmayı, video beğenmeyi unutmayın. Hadi görüşürüz.